Merhaba çocuklar. dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersinden Genel Değerlendirme bir, Test on altıyı çözelim. Soru bir. Görseldeki uzay araçları ismini maddenin hallerinden almaktadır. Dünyaya iniş yapabilmeleri için tek koşul maddeleri uygun bir şekilde uzay araçları ile eşleştirmektir. Buna göre eksik bırakılan yerlere aşağıdaki maddelerden hangileri gelmelidir? Katı, elma var, diğer bir katı görseli olacak. A şıkkını eleriz çocuklar çünkü su buharı. B şıkkı olabilir. C şıkkını eleriz çünkü süt katıdır. D şıkkı olabilir. İkinci gemi sıvı gemisi, zeytinyağı olabilir, ayran olabilir. Üçüncü gaz gemisi, duman, kahvenin dumanı olabilir fakat anahtar olamaz. Çocuklar bu şekilde baktığımızda B şıkkındaki görseller hepsine denk geliyor. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru iki. Ayşe'nin babası akşam yemeği olarak makarna yapacağını söyledi. Önce tencereye suyu koydu ve kaynamasını bekledi. Kaynayınca içine yarım paket makarnayı boşalttı. Makarna piştikten sonra makarnayı sudan ayırdı ve hazırladığı sos ile karıştırdı. Ayşe'nin babasının makarnayı sudan ayırma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar karışımları ayırma yönteminde katı ve sıvı karışımları süzme yöntemiyle ayırıyorduk. Makarna katı, su ise sıvıydı. Bunu ayırmak için süzme yöntemini kullanmıştır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru üç. Sedef maddelerin ısının etkisiyle hal değiştirdiğini öğreniyor. Bunu anlamak için birkaç deney yapıyor ve deneylerin sonuçlarını gözlemliyor. Buzdolabından aldığı buzları güneşte bıraktığında eridiğini fark etti. Erime. Bir tencereye su koyup ısıttığında suyun kaynayıp buharlaştığını gözlemledi. Buharlaşma. Bir bardak suyu buzluğa koyduğunda donduğunu gözlemledi. Donma. Sedef'in gözlemlediği olaylar hangi seçenekte doğru verilmiştir? bir Erime, iki Buharlaşma, üç Donma. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru dört. Selim yaptığı kağıttan uçakların her birine geçmişten günümüze kadar kullanılan aydınlatma araçlarının adlarını yazar. Sadece geçmişte kullanılanları uçurur. Buna göre Selim hangi aydınlatma araçlarının yazılı olduğu uçakları uçurmuştur? Floresan lamba günümüzde, halojen lamba günümüzde, led lamba günümüzde. Çocuklar mum geçmişte kullanılır, günümüzde dekor amaçlı kullanabiliyoruz. Meşale geçmişte kullanılmıştır, kandil geçmişte kullanılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı mum, meşale, kandil, D seçeneği.
Soru beş. Bir sınıfın aydınlatılması için en uygun aydınlatma aracı hangisidir? A. El feneri değil. B. Mum değil. C. Floresan lamba evet. D. Gaz lambası değil. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru altı. Işık kirliliği gözlemevini nasıl etkiler? Gözlemevi gökyüzündeki yıldızları, gezegenleri ve diğer gök cisimlerini incelemek için kullanılan bir yerdir. A. Gözlemevindeki teleskop, teleskopların daha iyi çalışmasını sağlar. Hayır, tam tersine ışık kirliliği gözlemevlerini olumsuz etkiliyor. Gökyüzünü incelemeyi olumsuz yönde etkiliyor. B. Gözlemevine daha çok ziyaretçi gelmesini sağlar. Hayır. C. Gök cisimlerinin daha parlak görünmesini sağlar. Hayır. D. Gök cisimlerinin net bir şekilde görünmesini engeller. Evet. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Soru yedi. Murat'ın ailesi evde hangi değişikliği yaparsa elektrik tasarrufu yapmış olur? A. Evi sürekli yüksek derecede ısıtmak. Hayır. B. Buzdolabının kapısını sürekli açıp kapatmak. Hayır. C. Bilgisayar ve televizyonu sürekli açık bırakmak. Hayır. D. Eski ampulleri enerji tasarruflu ampullerle değiştirmek. Evet. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün önemini açıklar? A. Atıkların daha fazla israf edilmesine yol açar. Hayır. B. Ekonomik gelişime katkısı yoktur. Hayır. C. Doğal kaynakların korunmasına ve enerji tasarrufuna yardımcı olur. Evet. D. Atıkların doğrudan toprağa gömülmesini sağlar. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru dokuz. Mustafa'nın basit elektrik devresini tamamlayabilmesi için doğru sıralama nasıl olmalıdır? Mustafa basit bir elektrik devresi yapmak için birer adet ampul, pil, anahtar ve iki adet kablo alır. Anahtarı açıp kapatıp açarak devreyi kontrol eder. Ampulü kablolara bağlar. Kabloların bir ucunu pilin kutuplarına bağlar. Kabloların diğer ucunu anahtara bağlar. Basit elektrik devresini tamamlayabilmesi için doğru sıralamayı sormuştu bize. Hemen sıralayalım. Çocuklar, en önce kabloların bir ucunu pilin kutuplarına bağlar. Sonra ampulü kablolara bağlar. Sonra kabloların diğer ucunu anahtara bağlar ve en son anahtarı kapatıp açarak devreyi kontrol eder. üç, iki, dört, bir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.
Soru on. Doğru ifadelerin olduğu mandalları bir daire şeklindeki kartona mandallarsak son görünüm nasıl olur? Şiddetli seslerin verdiği zararlarla ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Kulak sağlığımıza zarar verebilir. Doğru. Konsantrasyonumuzu artırır. Yanlış. Görme bozukluğuna sebep olabilir. Yanlış. Uzun süre maruz kalındığında işitme kaybına neden olabilir. Doğru. Çocuklar, doğru olan mandallar kırmızı ve turuncu mandallardır. Sarı kartona mandallayacağımız sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Çocuklar, test on altının çözümünü bitirdik.